Efendim merhabalar. Ben psikolojik danışman Ayşegül Keskin. İnsanlık Hali programına hoş geldiniz. HuhuNewsTV ve itirdemtv ortak yayınındasınız efendim. Bu haftada her zaman olduğu gibi kıymetli bir konuğum var. Aynı zamanda kitabını konuşacağız. Yeni çıkan bir de kitabı var. Esen Akdenizli. Esen Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, öncelikle davet ettiğiniz ve beni güzel izleyicilerinizle buluşturduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Biz de davete icabet ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Esen Hanım hayırlı olsun kitabınız.
Çok teşekkür ederim.
Dinlemek Esenliktir diye bir kitap. Gayet güzel. Dinlemenin önemini bahsedeceğiz fakat biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki galiba en zor şey insanın kendini tanıtmasıdır.
Evet.
O yüzden biz kendimizi tanıtırken genelde yaptıklarımız, işimiz, okullarımız gibi şeylerle kendimizi tanıtırız ama onun için nasıl tanıtılır çok bilemiyoruz çünkü. Ben de kısaca şöyle, aslen Mardinliyim.
Hı hı.
Öğretmen bir babanın okuma aşkına yönlendirmesiyle hayatım boyunca sürekli okuyan, öğrenen bir yapım oldu. Bugüne kadar bu yapıya neler sığdırdım? Şükürler olsun 5 üniversite bitirdim.
Maşallah.
Sayamayacağım kadar çok, çünkü insanın geliştirmesinin, aldığı eğitimin, kullandığı deneyimleri uygulama alanlarını bir sertifikayla kullanma alanında çok eğitimlere katıldım. Sayısız sertifika aldım. Bütün bunları nasıl değerlendirebilirim diye düşünürken sevgi dili ve şefkat dilinin çok ihmal edildiği bir alanda çalışırken bir kamu kurumunun halkla ilişkiler bölümünde çalışmaya başlamıştım. Orada sorunu olan insanlar bize geliyorlardı. Biz de o insanların sorunlarına çözüm bulmaya çalışıyorduk. İlgili makamlarla görüşürken orada da insanların sorunlarla karşılaşan insanların o öfkeyle, o sinirle gelen insanları ben dikkatle, saygıyla, şefkatle anlayarak dinlediğimde şikayetlerinde, ses tonlarında, ifadelerinde müthiş bir değişimi görünce dinlemenin öneminin ne kadar hayatımızda önemli olduğunu fark edince o alanda çalışmaya başladım. Şükürle.
Hocam özür dilerim, sözünüzü de kestim.
Estağfurullah.
Dinlemek, anlamak, hak vermek de değil aslında. İnsan candan dinlenince değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Karşı taraf dinlendiğini fark edince de sakinliyor.
Çok doğru, çok doğru. Biraz önce birazcık giriş yapmıştım. O çok büyük bir sorunum var diyerekten çok büyük bir öfkeyle gelen insanları güler yüzle, ilgiyle, saygıyla, dikkatle dinleyerek karşılayıp onları dinlediğim anda gördüm ki O öfkeyle ilgili şeyler gitmeye başlıyordu. Hatta ben onları dinliyorum, sorunlarını anlatıyorlar. Bir süre sonra sorunları gözlerinde küçülmeye başladı. Aslında çok da büyütecek bir şey olmadığını fark etmeye başladılar. Çünkü asıl sorunun orada kale alınmamak olduğunu fark ettiler.
Evet.
Birilerinin onu dinlememesinden dolayı, anlamamasından dolayı, bir muhatap bulamamaktan dolayı kaynaklandığını fark ettiler.
Evet. Evet.
Dolayısıyla alanın ne kadar önemli olduğunu fark edince 10 yıl bu alanda çalıştım. Ankara Üniversitesi'nde din psikolojisi alanında yüksek lisans yaparken konunun önemini, çünkü biz ilk defa Türkiye'de manevi bakım uzmanlığı çalıştık fakülte olarak. Çok güzel çalışmalarımız oldu. Orada da yaptığım bir seminer neticesinde gördük ki dinleme gerçekten çok önemli. Yaptığımız her alanda. Ve alanda araştırmalar, çalışmalar yaptıkça gördüm ki ailede ana karnında başlıyor Ayşegül Hanımcığım.
Evet. Evet.
Ana karnında başlayan bir süreç ta ki dünya boyutundan göçünceye kadar devam eden bir süreç olduğunu fark ettim.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi dinlemek, sakinlik, esenlik, ferah değil mi aynı zamanda?
Ah, çok güzel.
Bu şey çok uymuş. Beraberinde olması çok uymuş. Peki dinlemeyle beraber tek başına dinlemek değil tabii. Hani dinlemek var, dinlemek var veya dinlediğini göstermek, öyleymiş gibi görünmek var.
Evet.
Bu dinlemenin alt maddeleri var mı Esen Hocam?
Elbette, elbette. Çok teşekkür ediyorum. Biraz önce övgü bahsederken Hatay'da bir eğitime gitmiştim. Hemen o anımı da paylaşmak istedim. Önde oturan bir beyefendi vardı. Ben anlattıktan dedi ki, hocam dedi, o kadar güzel bir isim vermişsiniz. O kadar güzel bir isim vermişsiniz ki neden dedim. Hocam dedi, ben anlatmak istediğimi anlatacağım kişiye anlatamadığım zaman, onun anlamadığını fark ettiğim zaman içim yanıyor. O kadar kendim kötü hissediyorum ki adeta cehennemdeyim. Ama anlatmak istediğimi, anlatmak istediğim şekilde kişiye aktardığım zaman öyle bir huzur doluyorum. Öyle bir huzur doluyorum ki kendimi cennette gibi hissediyorum. Biliyorsunuz esenlik aynı zamanda cennet anlamına da geliyor.
Tabii. Evet.
Oradaki huzur kadar kıymetli bir şey.
Huzur. Evet. Bu anlatabilmek aslında biraz kişinin kabiliyetiyle de alakalı değil mi? Yani biraz da kişiyle alakalı.
Şimdi
Ben bir şeyi anlatmaya çalışırım ama belki kelimeleri doğru kullanmam. Belki kendim ifadede eksikliklerim vardır. Yani her zaman anlaşılmak için karşı tarafa bu sorumluluğu vermek mi gerekir?
çok güzel bir şey söylediniz.
Biraz da kendim mi dikkat etmeliyim?
Anadolu kültürümüz çok güzel bu anlamda. Çok güzel bir sözümüz var, der ki, Söyleyenin diline hikmet dinleyenden gelir Ayşegül Hanımcığım.
Evet. Yine Mevlana'nın var değil mi?
Evet, evet. Der ki sözü süzerek söyle. Çünkü beden her yükü kaldırır ama gönül her sözü kaldıramaz.
Evet. Yine Mevlana Hazretleri de karşı tarafın anladığı kadardır sizin anlattığınız, o kadar.
O yüzden tabii ne kadar anlatırsanız anlatın, eğer karşımızdakinin kabı ne kadarsa o kadar. Şimdi işin garip tarafı Ayşegül Hanımcığım, şimdi iletişim deyince akla sadece güzel konuşmak geliyor.
Hı hı hı.
Oysa biz ne kadar güzel konuşursak konuşalım, ne kadar güzel ifade edersek edelim, eğer karşımızda bizi can kulağıyla dinleyen bir insan yoksa siz ne kadar güzel konuşursanız konuşun, bir anlam ifade eder mi?
Evet.
Ben biliyorsunuz 90'lı yıllarda Türkiye'de ilk defa iletişim seminerleri başladı.
Hı hı.
Hatta TRT'den emekli böyle kıdemli spikerler bir ekip oluşturmuşlardı. İl il dolaşarak güzel konuşma eğitimleri veriyorlardı. O zamana kadar ben de öyle zannediyordum. Zannediyordum ki güzel iletişim, güzel konuşmaya bağlı. Ben de o kurslara katıldım. Birçok sertifika aldık filan. Eğitimler esnasında şunu fark ettim. Biz ne kadar güzel konuşursak konuşalım. Ama eğer bizim Anadolu kültürümüz bu anlamda gerçekten muhteşem.
Evet.
Araştırmalar yaptıkça kültürümüze bir kez daha hayran oldum. Bu baştan aşağı kulak kesilip can kulağıyla dinleme deyimi var ya, o kadar muhteşem bir ifade, o kadar güzel bir ifade ki inanın kitabın ana fikrini ifade ediyor diyebilirim.
Hı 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 hı. Ne güzel.
O kadar güzel bir ifade ki o can kulağıyla dinlemek var ya, inanın sözü de güzelleştiriyor, ortamı da güzelleştiriyor, anlaşmayı da güzelleştiriyor, kavgayı da güzelleştiriyor. Bulunduğumuz her ortamı güzelleştiren en önemli şey. Gerçekten anlamak amaçlı dinleyebilmek.
Hı hı.
Kişi zaten konuşurken, biz kadınlar biliyorsunuz iletişim seminerlerinde birçok eğitimde de birlikte olduk.
Evet, evet, evet.
Biz biliyoruz ki biz hanımlar konuşurken düşünürüz aynı zamanda.
Tabii. <laughs> Kadınlar bu noktada mahir.
<laughs> Beylerin böyle bir şeyi çok fazla yok ama hanımlar. O yüzden biz karşımızdakinin konuşmasına müsaade edip can kulağıyla dinlediğimiz zaman kişi zaten kendi anlaşmazlığını dahi çözecek. Kendi hiçbir şey yapmadan çözülecek zaten. <laughs> İnan.
Evet. Genelde karşı tarafın söylediğine cevap vermeyi düşünerek dinleriz, değil mi?
Çok güzel söyledin. Şimdi bir araştırma yapılmış.
Karşı tarafın.
Acaba nasıl dinliyoruz diye. İki şey bulunmuş. Birincisi, karşıdaki konuşurken acaba ona ne cevap versem diye.
<laughs> Evet.
Bir de sıra bana ne zaman gelecek?
Evet.
<laughs> Dolayısıyla biz bunlarla meşgul olduğumuz zaman çoğu zaman dinliyormuş gibi gözükürüz.
Doğru.
Şimdi ben o yüzden kitabımı iki bölüm halinde yazdım.
Hı hı.
Birinci bölümü dinlemenin hayatımızdaki yeri ve öneminden bahsettim. Ben dinlemenin olmadığı hiçbir alan görmedim. Bilemiyorum gören var mı araştırmalarımda.
Hı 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 hı.
Ana karnında ilk fonksiyonlarına kavuşan organımız kulak.
Evet.
Ve çok enteresandır. Hayattan göçtüğümüz zaman da en son fonksiyonlarını yitiren organımız yine kulak. O kadar enteresan bir mekanizmamız var.
Hı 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 hı.
Bu kadar erken işlevine başlamasına rağmen bu kadar ihmal edilen de en önemli organlarımızdan bir tanesi.
Hı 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 hı.
Çünkü bize doğuştan bu yeti verildiği için, sonrasından çaba harcamadığımız için bu konuda kendi becerimiz de var zannediyoruz. Tamam, yetimiz var ama beceri kazanmak için illaki çaba gerekiyor. O yüzden birinci bölümü ana karnından hayattan göçünceye kadar dinleme alanının olduğu her alandan bahsettim. Her alanda nasıl dinleyeceğimizden bahsettim.
Hı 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 hı.
Dinleyici çeşitlerinden bahsettim, dinleme çeşitlerinden bahsettim, dinlerkenki yapacağımız eylemlerden bahsettim.
Hı hı.
İkinci bölüme de şöyle bir başlık koyduk. Can kulağıyla dinlemede 5 altın anahtardan bahsettim. Bizde yetilerimiz var, donanım var ama bu donanımı nasıl kullanacağız?
Hı hı.
Dolayısıyla nasıl daha etkin ve aktif kullanabileceğimizi gösterebileceğimiz 5 anahtardan bahsettim.
Evet.
Hemen birer cümleyle anahtarları da, süremiz kısıtlı olduğu için çok şey anlatmaya çalışıyorum.
Tabii, tabii lütfen, lütfen. Evet, evet, lütfen.
O yüzden çok hızlıyım.
<laughs> Buyurun.
<laughs> Birinci anahtarımız kulağını aç dedim. Kulağın yapısına dikkat ederlerse izleyicilerimiz zaten birçok mesajı kulak kendiliğinden veriyor. İkinci mesajımız, ikinci anahtarımız daha doğrusu gözünü aç. Şimdi karşımızdaki kişi bizi ne kadar dinlediğini söylerse söylesin, eğer gözümüze bakmazsa, başka şeylerle meşgulken seni dinliyorum desem kimin hoşuna gider?
Tabii çocuklar bile tepki veriyor.
Hatta anneler, çünkü ben aile danışmanlığı da yaptığım için özellikle annelerde, şimdi anne yemek yaparken çocuk çok heyecanla gelmiş, annesiyle bir şey paylaşmak istiyor. Sen anlat, ben seni dinliyorum diyor. Çocuğun bütün şevki kaçıyor.
Evet.
Anlatmak istemiyor. Ondan sonra da aileler bize geliyorlar. Çocuğum bize bir şey anlatmıyor. <laughs> Çocuğum bizi dinlemiyor. Çocuğumla iletişim kuramıyorum diyor.
Hı hı. Tabii. Evet. Birinci madde kulak.
Kulak. İkinci maddemiz gözümüzü açacağız.
İkincisi göz.
Pür dikkat. Çünkü şarkılarda bile ne kadar güzel anlatır değil mi? Gözler kalbin aynasıdır.
Göz teması istiyoruz.
Çok, çok önemli.
Efendim gözler kalbi. Şimdi biz kulağımızla sesleri duyarız.
Hı hı.
Sadece sesleri duyarız.
Hı hı.
Kulak mekanizmamızdaki o nöronlar sesleri beyne götürür.
Evet.
Beyinde sesler sembolleşir.
Doğru.
Sembolleşen kavramlar kalbe gider. Kalpte anlam bulur.
Hı hı hı.
O yüzden Yaradanımız bizi kalbimizdeki anlama dikkat çekmek için ne güzel ifade eder yüce kitabımızda. Gözleri vardır görmez, kulağı vardır duymaz, kalpleri vardır anlamaz.
Mühürlüdür değil mi?
Mühürlüdür.
Mühürlüdür.
İşte anlam kalpte gerçekleşir.
Hı hı.
İşte kalpte gerçekleşen anlamın dışa yansımasıdır gözler. O yüzden gözler kalbin aynasıdır.
Evet. Hı hı hı.
Rengi ne olursa olsun gerçeği ve anlamı yansıtır.
Evet. Gözden sonra kalp dedik.
Kalp.
Sonra 5.
Kalbimizi açmazsak üçüncü anahtarımız kalbimiz. Eğer kalbimizde karşımızdaki kişiyi açamazsak, hani o samimiyet, hani o yürekten bağlantı vardır ya, kalpten kalbe bir yol var deriz ya hani.
Evet. Evet, evet.
<laughs> Anadolu kültürümüz bu anlamda gerçekten çok güzel. Kalpten kalbe bir yol vardır der. Gerçekten öyle. Dinlerken eğer kalbimizi konuşan kişi tam anlamıyla açamıyorsak, karşımızdaki de hissediyor zaten bunu.
Doğru.
O yüzden iletişimde sıkıntılar yaşıyoruz.
Doğru, doğru. Hatta yine dinlemekle ilgili birçok atasözü var değil mi? Bir dokun bin ah işit mesela.
Çok, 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 o kadar çok ki sayfalar dolu. Şimdi ben
Ya dokunmak demiş bak. Bir dokun bin ah işit. Aslında diyalog var orada.
kesinlikle yani bakın duygularımızı biz hep duymakla ifade ederiz.
Evet.
Bütün duygular, sevinç duymak, neşe duymak, kıvanç duymak, efendim gurur duymak, bütün duygularımızı duymakla ifade ederiz.
Öfke duymak.
Duygular duyulur mu?
Tabii.
Duygular kelimenin arkasını hissedebilmek için var olduğu için duyulmaktan bahseder.
Evet.
Biz kelimenin hani iletişimde çok güzel bir ilke vardır. Biz biliriz ki iletişim uzmanları ne diyor? %50-55 beden dili etkendir.
Tabii.
İşte %30-35 sesimizin tını, vurgulayış tarzımızdır.
Ses tonu.
%7 veya 10 kelimeler etkili. Peki %7 veya 10'la anlaşma nasıl olur? İşte o kelimelerin arkasındaki duyguları duymakla olur. Gerçekten ne anlatmaya çalıştığını ancak o zaman anlayabiliriz.
Evet.
Onu anlayabilmek için de can kulağıyla dinlemek lazım.
Evet. %7 veya %10 diyelim fark etmiyor.
Evet, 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 evet.
Bu kadar düşük oranda olmasına rağmen ilişkiler bozuluyor. O zaman bunun meali ne diye baktığımızda ne deriz Esen Hocam?
Çok doğru. İşte kelimenin arkasındaki Duyguyu duyabilmektir asıl olan.
Ne söylediğin değil. Yani ne söylediğin değil, nasıl söylediğin çok önemli, değil mi? Çünkü %7 ama biz kırıldım diyoruz, bunu dedi, üzüldüm, bunu yaptı, gönül koydum, küstüm, bağı kopardım, bana bunu dedi.
Çok doğru.
Orada ne var? %7 bile olsa arkasında duygu var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Nasıl söylediğimiz önemli.
Çok önemli ve söyleyen kişinin de hangi duyguyu asıl anlatmak istediğini anlamakla ilgili bir şey. Çoğu zaman biliyorsun, hani yine Anadolu kültürü çok muhteşem bu anlamda.
Evet.
Duyduğumuz bir söz diyor, ya kalbimizi sarar yahut sarsar.
Hı hı.
Ne demek? Ya alınırız ondan, üzülürüz ya da kalbimizi öyle güzel okşar ki ona karşı muhteşem bir sevgi hissederiz.
Hı hı.
İşte o yüzden Anadolu kültürü der ki kulak aşık olur gözden evvel.
Doğru.
Biz karşımızdaki insan ne kadar güzel olursa olsun, ne kadar yakışıklı, ne kadar işte güzel konuşuyor olursa olsun, eğer anlamıyorsak birbirimizi, eğer birlikte aynı dili konuşamıyorsak o ilişki devam ediyor mu?
Doğru. Tabii. İstediği kadar güzel olsun veya yakışıklı olsun. Kimsenin gözü birbirini görmüyor.
Aynen, aynen öyle.
Yine bir söz var.
Vaktimiz kalırsa bununla ilgili bir anı da anlatırım.
Tabii yine bir söz var. Söz ola baş kese. Neydi onu unuttum.
Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola avlu aş ile ede bal.
Heh.
Yani kısacası şöyle, sözü savaşı kestiren de söz, savaşı başlatan da söz, zehirli bir yemeği ballı bir yemek gibi sunan da söz.
Değil mi? Evet. Yine tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Değil mi? Bir sürü atasözleri çok var.
Tabii, çok çok araştırmaya başladığım zaman inanın kitaplar dolusu Anadolu deyimimiz, atasözlerimiz. Ben çok kısa bir kısmını kitabıma alabildim. Çünkü o kadar çok ki bu anlamda kültürümüz gerçekten çok zengin.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Hemen dördüncü anahtardan bahsedeyim.
Tamam.
Dördüncü anahtarımız ilgini aç dedim. Eğer kişi bütün ilgisini karşıdaki kişiye gözüyle, bakışıyla, duruşuyla, eliyle, her şeyle, yani baştan aşağı kulak kesilerek bütün ilgisini verdiği anda gerçek anlamı oluyor çünkü.
Hı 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 hı.
Şimdi şöyle desem ben, siz bana bir şey anlatırken ben sürekli saate baksam, kalemle uğrasam, oraya baksam, dikkatim başka bir yerde, ilgim başka bir yerde olursa mutlu olur musunuz?
Tabii ki olmaz.
Kim mutlu olur? Hiç kimse.
Tabii. Hı hı.
O yüzden ilgini aç dedim ve en son da dedim ki dikkatini aç.
Hı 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 hı.
Çünkü ne kadar dikkatimizi verebilirsek o kadar doğru anlarız birbirimizi.
Hı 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 hı.
Hemen orada bir küçük şeye de girdim ben kitabımda.
Her güzel şey biliyorsunuz güzel olmayan şeye de alan açıyor. En çok yaptığımız, en çok dinlediğimiz şey nedir? Müziktir, değil mi?
Evet.
Müziği bu anlamda hayatımızdaki güzelliğini fark eden güzel değerlerle terapide de kullanmıştık. Bilemiyorum, birkaç çalışmamıza katılma imkanınız oldu mu müzikle terapide?
Evet.
Müzikle terapi olduğu gibi müzikle hastalık da yapma şeyimiz var. Biliyorsunuz bazı frekanslar vücutta bir takım olumsuz duyguları aktifleştirip kişiyi bir takım başka duygu durum bozukluklarına götürebilir.
Doğru. Doğru.
Ben o yüzden hazır burada imkan bulmuşken anne babalara seslenmek istiyorum. Lütfen çocuklarımızın dinledikleri müziklere çok dikkat edelim.
Değil mi? Çok önemli.
Biz sözleri anlamayabiliriz ama ruhumuz bütün dilleri biliyor.
Evet.
O yüzden dinlediğimiz frekans ve dinlediğimiz sözler çok kıymetli. Güzel dinlemek kadar güzel olanı dinlemek de çok kıymetli.
Kesinlikle. Bu mesaj çok önemli gerçekten.
Çok önemli.
Son dakikalarımız böyle vurgulamak Yok, 5 dakikamız daha var.
Evet, o yüzden çok hızlı gidiyorum.
Vurgulamak istediklerinizi vurgulayalım. Kitabı bir nevi özetliyoruz burada.
Doğru, doğru. Çok ana fikirlerini söylüyorum tabii.
Ana fikirlerini.
Ben isterim ki kitabımız herkese ulaşsın. Gerçek.
Evet.
Aslında bu kitap zaten bana ait değil. Bu zaten bizim Anadolu kültürümüzde çok kadim bir kültür olarak var. Ancak biraz ihmal edilmiş bir alandı. Benim 10 yıllık gayretim işte bu ihmalle ilgili birbirimize hatırlatma yapıp yeniden bu alana yönelmeyi sağlamaktı. Amacım oydu. Eğer bu amacına ulaşırsa burada bizi dinleyen birkaç kişi başka insanlara da bunun anlam ve önemini anlatabilirse, bu anlamda bir soru işareti dahi oluşturabilirse bizim için en güzel kazançtır.
Evet, evet, kesinlikle emeğinize sağlık. Bir hatıra vardı, onu da bir anlatmak istiyorum demiştiniz.
Evet, onu da anlatayım o zaman. Şimdi rahmetli Sabri Tandoğan'ı ziyarete gitmiştim. Gönül Sohbetleri diye 12 ciltlik çok güzel eserleri var. Ne yapıyorsun dedim ki hocam dedim dinleme üzerine çalışıyorum. Dedi ki o kadar güzel bir alanda çalışıyorsun ki dedi. Bununla ilgili bir anım var, onu anlatmak istiyorum. Kitabında da bahsedersen çok mutlu olurum. Zevkle dedim. Dedi ki benim bir yeğenim var dedi. Çok yakışıklı, işte mesleki anlamda çok donanımlı, kültürel olarak çok donanımlı, ünvanlı, yani maddi anlamda olsun, ünvan anlamında olsun, şahsiyet anlamında olsun, her alanda donanımlı bir yeğenim. Düğünde beni davet etmiş, daha evvelden gelin adayıyla tanışma şansımız olmamıştı. Düğüne gittim. Tabii yeğenimde bu kadar çok meziyet olunca galiba biraz beklentim fazla oldu. Görünce gelin kızımızı Yeğenimi bir kere tek çekme gereği hissettim. Evladım dedim. Sen eşini seçerken hangi ölçüyle seçtin diye sormuşum. Yeğenim başını kaldırdı bana, dedi ki beni o kadar güzel dinliyor. O kadar güzel dinliyor ki kendimi onun yanında dünyanın en önemli insanı hissediyorum. O zaman anladım ki diyor, dinlemek aşkın da ötesinde, her şeyin ötesinde. O yüzden bunu da paylaşmak istedim. Teşekkür ediyorum.
Ne güzel. Ben de teşekkür ediyorum. Ufak ufak kapatacağız Esen Hocam. Bir dahaki programlarda buluşalım. Konu çok.
İnşallah. Çok, çok, çok.
İnsana dair her şey.
Aynen öyle.
İnşallah. Bu bahanelerle, program bahaneleriyle biz bir araya geliyoruz. Herkesin temposu da yoğun.
Çok doğru. Çok doğru.
Bu yoğunluklarda araya sıkıştırıyoruz bu bahaneyle görüşmeleri.
Çok doğru.
Efendim bugünlük bu kadar. Esen Hocamıza teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için tekrar teşekkürler.
Son bir cümle söyleyebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Bugünden kalsın arzu ediyorum. Şimdi anlaşılmak, biz biliyoruz ki alanda çalıştığımız için en temel ihtiyacımız. Ama anlaşılmak istiyorsak önce anlayalım.
Biz elimizi taşın altına sokacağız.
Evet, önce biz koyacağız. Yani önce biz anlayacağız ki ondan sonra anlaşılmayı bekleyelim.
Değil mi?
Bugünden bu cümle kalsa bile inanın çok büyük farkındalık olacaktır. Çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle. Ben de teşekkür ediyorum.
Ben önce size ve bütün dinleyicilerime çok teşekkür ediyorum.
Emeğinize, ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Efendim bugünlük bu kadar. Ben psikolojik danışman Ayşegül Keskin. İnsanlık Hali programında beraberdik. HuhuNewsTV ve itirdemtv ortak yayınıyla karşınızdayız efendim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.